Lerini al. Çantasındakini al. Bunu al sen direkt. Ranger'ı.
Bunu al geri gönder Musti. Hiçbir şey yok ki bunun.
Kendi adamın üstündekiler.
Ha onu aldım.
Spear'ım var.
Falçını iyiymiş bak.
Var mı campfire?
Al,
Kit var.
Yok, bakmamışım ya.
attım bir tane adam üstüne.
Oha spear neymiş oğlum bunun böyle.
Kuruyorum bir tane campfire.
O adamın çantasındaki şey de iyice.
Beyler şuraya campfire kuruyorum.
Allah Seko çok yok bile yani. Çantam çok kötü oldu ya.
Gelin dibime.
O fighter'ı şey lootladınız mı?
Aşağıdaki diğer boss ne? Cleric heal mı attı?
%70, 90, 100.
Dur lan.
Fighter'ı lootladınız mı?
Yok, lootlamadım ben.
Unuttum da bir şey yoktu ya.
İpneler inimiz basıp götümüze kadar geldi.
Oğlum herif Windlass'ı giydi yan ağzına. Yok durmadı. 3 tane de vurdum bir de düz.
Belalarını siktik.
Bak 2 Windlass olacağız. GG ya.
Denk getirirsek tabi.
Dark Blade her türlü alırım.
Adamları emciklemişsiniz.
Tabi abi.
Oo, oo, harbiden iyiymiş.
Falçını çok iyiydi bu arada, ben söyleyeyim.
Onun botu kıyaktı.
Seko sen sadece söylersin. Bıraktım şeyi. Pantolonumu. Adamınkini aldım.
Botu kıyak bak Seko Magical Damage Bonus. Ha biri geliyor. Seko. Duyuyorsun değil mi?
Nereden geliyor?
Buradan dört yol ağzında herif.
Nerede? Nerede? Ay amına koyayım yine reload.
Karanlık burası. Ananı sikeyim.
Cele bekle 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 ben geçeyim Cele.
Bakmıyor ki.
Şu ışıkları açın ışıkları.
Geliyorum.
Önden gideyim mi?
Ha git git.
Hayır hayır Seko bekle bekle bekle.
Seko sen ışıkları aç ışıkları.
Dur bir saniye bekle saniye.
Sal Cele. Ben bunu görürsem ağzına molotof atacağım zaten. Geri gel geri gel geri gel çıkma öyle çıkma öyle.
Vurdum bir. Sola kaçtılar ikisi. Safe safe burası açık. Karanlık değil. İki kişi sola kaçtılar.
Koşuyor çıplak. Rogue mu ikisi de?
İki kişi bak iki.
Gördüm aynen. İkisini de gördüm. Bir fighter bir rogue. Fighter sıkıştı. Ah cleric cleric.
HS'li HS'li. Klerik HS'li.
Tamam tamam onun anasını sikeyim. Girme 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 girme.
Yanacak yandı. Öldü öldü.
Tamam aynen.
Tamam.
Sağdakine döndüm. Windlass'ı da öldü bu da.
O da öldü. Açıyorum kapıyı.
Buradaki rogue'du.
Aç hadi aç.
Ah siktir. Crossbow.
Nereden çıkacak lan bu kapı?
Crossbow.
Neyse.
Ne oldu adam mı vardı?
Vardı ama geri kaçtı.
Durun durun buradakinin Rogue'un cesedine baksın Seko. Şey crossbow geliyor bana.
Rock mu?
Aynen. Gerçi çıplak gibiydi ya değil mi Cele? O adam çıplak mıydı?
Bu adam orta şekerli.
Rock nerede?
Rogue.
Şeyi patlatsana karşı kapıda. Dur ben gidiyorum şeye. Bekle örümcekleri alayım ben.
Solda bir tane daha rogue var ha. Kaçıyor da herif.
Benim şu an üstüm dolu bayağı ama bolt atabilirim biraz. Bir tane arrow attım Cere.
Benim üstüm full.
Crackleri atmayayım ya. Crackleri atıyorum atıyorum oyundan çıktığımda param olmuyor.
Önümüzde zehir açılmış. Bak karşıda adamlar var çok ileride.
Diğeri fena değil.
3 tane rogue var.
Sağdan yaratık geliyor Cere.
3 tane.
Dikkat et.
Ha beyler. Ama alan burası. Biz buraya gireceğiz. Bu yaratıkları seri keselim.
Var.
Aç kapıyı geri çek.
Orada olsa ha. Sağdan o
Karşıda herifler karşıda. Buraya atlayacaklar. Artı 2 STR göğüslük var onda.
Bekle bekle. Bizim gitmemiz lazım adamlara.
Niye biz alandayız? Onlar buraya gelecek.
Ha uzaktalar.
Biz değiliz ama.
Tabii.
Şu sağdaki kırmızıyla.
Artı 2 STR göğüs şey dedim ama. Neyse ki.
Cesette.
Arkamızda kırmızı var full.
Az siktir. Mustafa orada adam var lan.
Ben arkada kırmızıları ayarlıyorum bize.
Karşıda mı? Burada mı? Nerede karşıda dedin?
Sanki karşıda balkondalardı bir tane. Kırmızıları mı ayarlıyorsun? Kırmızılık bir şeyimiz yok ki oğlum.
Karşıdaki bize gelecek. Burada bir mavimiz var.
Ne olur ne olmaz oğlum.
Tabii. En son ihtimal gate'imiz olsun.
Kırmızı aşağıda sabit kırmızımız var zaten bir tane, o açılacak.
Cere burada neredeydi adamlar? Sağ taraf karanlık bak. Orası karanlık olmaması lazım.
Karşıdaki kapıdan geçtiler.
Aa yakılmıyor bu.
Ne yapacağız? Böyle geçip sağ yapmamız lazım ama. Adamlar burada bak burada. <laughs>
Bekle bekle geliyor. Protection alıyor.
Potta içme abi potun varsa.
İç iç evet bence de.
Ha bayağı mı yakın?
Burada bir yerde ipneler. Üstünde bile olabilir.
Burada da gate açtı.
Buraya ha, karşıda. İki tane.
Evet evet.
Biri öldü.
Tamam siktir et. Kapıyı aç kapı.
Aa, arkamda arkamda.
Hop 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 hop.
Arkam öldü.
Aldık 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 aldık.
Helal helal helal. Geçin geçin.
Canını doldur.
Tamam ben bunu kovalıyorum. Sen de aynen.
Kovalamaz.
Dolduruyorum, can basıyorum.
Kovalamaz.
Tamam alan dışına.
Sakin.
Alan dışına git. Tamam. Loot'una bak Seko. Loot'una bak sen.
Kırmızımız vardı değil mi?
Çıplaktı benimki ya.
Dönün kırmızıya. Dönün.
Var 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 arkada.
Dönün. Hiç zaman kaybetme abi. Nerede kırmızı?
Bilmiyorum ben de.
Geldiğimiz yerde ya.
Oğlum.
Saniyeniz nasıl?
Bilmiyorum. Gidiyoruz bak geldiğimiz yere.
Burada burada Cere.
Aşağıda bir tane mavi var. İki tane mavi var Cele. Gel.
Maviden çıkalım direkt. Ama açamayacağız Musti, zamanımız yok. Yaratık dolu. Gelin kırmızıya.
Geldim.
Kırmızı kırmızı.
Çabuk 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 çabuk.
Geldim.
Son saniye.
Campfire kuracağız değil mi? Bende de var bir tane.
Tabi tabi.
Kuracağız kuracağız.
Tamam, E'ye basıyorum o zaman ben.
Ne yapacağız? Üstümüz çok full.
Oğlum benim yerimiz yok, ne yapacağız?
Ben bekletiyorum şu an.
Hiç yer yok oğlum çantada. Size pot bandaj atabilirim.
Vallahi bolt atarak yer açarım.
Pot bandaj atarım ben de size. Sunucuda ben sanmıyorum ikiye geçeceklerini ve herkesin belasını siktik şu an.
Oğlum adam kalmadı.
Doğrayıcı.
Hemen alandayız. Campfire kurun.
Şey pot atacaktın.
Kuruyorum ben direkt.
Pot atarım yine ya. Pot bandaj at.
Kuruyorum yere.
Pot vardı. Ha, iyi. Gerçi doğru, benim E yok.
Fazla campfire'ınız varsa bir tane atın yere sonra.
Yok. Kit var ama.
Attım bir tane. Fazla değil de mavi. Bende dursun.
Boss'u deneyebiliriz ama neyi lootlayacağız boss'tan sonra? Wanderer kötü mü? Çok iyi değilmiş.
Beko ben de bir pot attım buraya. Potları al bence.
Sıkıntılı yerdeyiz. Ben diyeyim size.
Dur bakayım neresi? Bekle, bir gelen şeyleri kes. Bütün sinekleri çekersen süper olur Cele.
Sineklerden ziyade bir şu baltalı yaratığı.
Bekle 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 bekle. Orada bir tane yaratık kalkacak. Onu kaldırayım ben. Bekle ben çekeyim onu.
Aynen de aynen de.
Tamam, bir şey olmaz. Sana vururken bana vurdu ya.
Nasıl yedin lan?
Orayı. Şu diğer sineği çekebilirsen süper olur.
Zırhlıyı kesmeniz lazım. O Nesip sen yerinde durmaz.
Ya aşağı inmeyelim mi?
Nerede zırhlı? Bir dur bir dur şey.
Hemen buradan aşağı atlarsak.
Olur mu?
Olur olur.
Zırhlı nerede?
Hemen
Görmedim ki ben hala.
atlayın beraber.
Ha gördüm. Tamam geldim. Ben soldakini bekle.
Çekiyoruz mu zırhlı? 3, 2.
Tek tek.
Ben burada. Ben çekeyim de.
Tamam.
Şimdi sen de. İttiriyor lan bu.
Ceset yine aşağı düşecek gibi.
Tamam.
Öldün Seko.
Öldü.
Sinek gelecek. O rekur baba bunu alamıyorum.
Düşme şöyle. Bu güzel. Şey de güzel. Seko. Alamıyorsan yerim var.
Aldım aldım.
Bakayım.
Birazcık yer açtım ama.
Castellan yok ya, güzel değil, almayacağım.
Beyler bak.
Şey geliyor. Sinek yok gelmiyor.
Önümüz alanda değil.
Geliyor geliyor şimdi. Seko sana geliyor sinek.
Alana gidelim.
Siktir edin sineğin lootunu. Şunu açıyorum kapıyı. Buradaki boss'u keselim. Hemen sol sol yapmamız lazım.
Musti gelmen lazım evimizden.
Geldim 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 geldim. Bana vurma lan.
Çok iyi.
Çok kötü.
Tamam.
Seko.
Sıkıntı yok.
Ay sıkıntı şöyle olacak. Bir tane de HS ben sana atabilirim yani. Hadi.
Ha,
Musti.
Abi öldüğünü görmüyorum ki. Bak burada solda şeyler var, tuzaklar.
Oha mor pantolon var.
Alıyorum. Var mı yeri olan? Olmayan.
bende yer yok.
Yani
Bıraktıysanız alıyorum. Bu ne oğlum ya? Neyse. Yere.
tam alandayız. Can doldurun.
Ben pot şey içmek istemiyorum. Alana doğru geçip otururum sadece.
İlk hiç spot ya, ne yapacağım?
Geri gel Cere.
İlk bir alana doğru seri gidelim bence. Sonra bakarız.
Para yok. Paralık bir şey de çok çıkartmadım. Bir eşya çıkar.
Alandayız ya.
Bak bir tane geliyor.
Kutulara bakın ha. Ya, Fighter kafalık bayağı iyi lan. Ama diğeri Magical Power'mış gerçi. İlk perk'ü işe yarar.
Mavi ise bakayım.
Mavi.
Nerede? Cesette mi?
Evet. Gördün.
Burada şey var, demon var, demon var.
Öldü. Nerede?
Musti.
Peki. Geri gelin. Geri gelin odaya. Geri gelin odaya.
Gel gel gel.
Barbara kafadan aldın mı?
Geri gelsen biraz daha. Geri gel.
Aldım aldım.
Geri geri geri. Ben buradan vuruyorum Cere.
Yine vurur ha, dikkat et.
Tamam.
Aynen. Geri.
Gel kaçtım. Tamam. Tamam.
Centaur da var ileride.
Onu düşünüyorum şimdi nasıl keseriz?
Hoppa.
Mavi pot yapıştırırım bir tane. E de var. Önümde maviyi de açayım.
2 STR iş yapar.
Centaur'u gördüm. Sağdaki şeyi kessene Cere. Sağında sağında sinek. Aynen.
Keseceğim. Şuradaki köpeği de kesiyorum. Çekti mi Centaur'u?
Hayır hayır.
Tamam.
Geri gel. Geri gel.
Tamam, Centaur'cu. Kuş geldi.
Yok kuş geldi.
Centaur'la uğraşmayıp direkt alana da gidebiliriz. Bu kapı burada kalsın.
Bunu açalım yine ya.
Alandayız şu an.
Hayır hayır, diğer gate'leri yani.
Bir tane daha mavimiz yok mu? Ha.
Nerede var?
Şu an bir tane var sadece.
Açtı
Diğeri
İki tane.
bir tane daha.
de buraya attı. Hepsi buraya atacak ya.
Alandayız da. Şey yapıyorum ben bunu. Agrosunu alıyorum. Bekle.
Al al al.
Alacağım. Dursun bir sabit sola dönüp. Nereden gelecek o? Sağdan mı soldan mı?
Düz ileriden gelecek.
Biliyor musun?
Sağından gelecek işte.
Ha siktir, vuramadım.
Salla salla salla. Çok uzaktan vurunca gelmiyor.
Gözükmüyor ki.
Biraz yakınına gidin.
Vuramadım ki. Vurdum. Geliyor sağ taraftan.
Gate'den geçmeyin de yanlışlıkla.
Onunu sikeyim.
<laughs>
Yapış.
Kal bende, kal bende, kal bende.
Öldü Seko.
Bekle. Vurma Seko, vurma.
Kaçar böyle, kaçar Seko. Her vurduğunda bir saplaza kaçsın.
Sıkıntı yok.
Aynen.
Hele.
Ya baba bırak ya. Easy.
Aha. Aha.
Seko pelerin bulmuş bir yerden şerefsiz.
Ben bu pantolonu bırakıyorum ya.
He.
Mor pantolonu. Sikerler böyle mor pantolonu. Konuşamadım bile. Şey, bunu kestiğimiz yerde şeyler var. Gold gate'ler.
İkinci gate de burada. Üçüncüsü nerede acaba?
Onu sikeyim. Var mı gate'imiz başka?
Yok da buraya atar şimdi.
Şey, Seko temizliyorum burayı bak. Rapier attım 26 arm şeyi var. Atağı var. Armor penetration var ekstradan.
Gate bulmamız lazım.
Buraya
Gel gel sen gel. Buradaki yaratıkları kaldırıp çekiyorum bak.
Nereye?
Bak burada var bir tane gate.
Aşağıda mı? Nereden gittin oraya?
Burada burada tam benim önüm. Ah siktir crossbow.
niye uğraşıyorsunuz? Burada gate açtı 3 tane.
Ya burada şey iki tane lockpick kasa var. Seko'ya bunları aldırmamız lazım.
Açsın.
Seko sana döndü.
Hallederim ben ya. Rele sende sende.
Öldüm öldüm. Vallahi öldüm.
Aa.
Amına koyayım ya.
Nasıl lootlayacağız ki seni?
Lootlamayın lootlamayın, yapacak bir şey yok.
Nerede öldün?
Kötü yerde.
İki gate yan yana. Nerede bana anlat.
Rest yeri burası.
Tam karşında, tam karşında. Res yeri orasıysa o süper olur.
Hemen kalbini alsana. Hemen kalbini al Seko. Hemen kalbini al.
Nerede yerin Musti
Hemen burası.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
bana gel.
Köşeye git. Lockpick odalarına doğru. Geri sola, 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 sola. Ha, sağa.
Gel gel arkanda.
Heh, buradan karşıya git, karşıya.
Musti sakin ol. Musti sakin ol. Arkana gel Seko.
Tamam.
Tamam, kalbini alsın böyle.
Aldı mı kalbini? Ha.
Aynen burada.
Al kalbini direkt koş yanıma. Alan seri kapanıyor.
Aldım.
Çabuk gel.
Yaratık var önünde, dikkat et.
Hallettim onu.
Atla aşağı atla. Seri seri seri.
E burada nasıl şeyde kalacak Musti ayakta?
Oo. Q'la koşacağım.
Var mı şey?
Hatırlamıyorum ki. İlk E'ye basacağım.
E'ye basmazsan şansımız
Sanki kamp bastık ya.
Öyle olduğunda söyle.
Ne söyleyeyim Musti?
Oluyor mu? Oluyor mu?
E'ye basınca doluyor canım.
Aa, doluyor doluyor anında doluyor. Seri basıp topluyorum. Tamam.
Çabuk çabuk E'ye bas, Q'ya bas.
Yok ki. Neyse geçiyorum geç.
Tamam al pot attım. Bir tane de pot attım buraya hemen.
Üçüncü gate'i bulamadım.
Campfire lazım bana. Karşıda vardı işte benim cesedim orada.
Ya campfire hemen cesedin oraya kurması lazım.
Ha,
Al Musti bandaj.
kuruyorum campfire.
Ama buraya değil cesedin oraya. Neyse. Musti'ye en yakın.
Şey, biriniz canı yüksek olan şey yapsa ya. Gelip bana gate açsa ya.
70, 80.
Nerede gate? Ben açayım.
Ha burada sağa dön.
Ben açacağım, ben açacağım.
Burada. Ha açıkmış.
Gate açık burası ya. Sen git cesedin odasına.
Orada bir tane yaratık vardı. Onu sen çekmişsindir değil mi Seko?
Ben bakayım.
Şu an iki gate'imiz var. Üçüncü üstüne mi gidiyor?
3 var 3 var.
Var var burada. Üçüncü burada.
Orada gate yok. Seko sen gel çantan boşsa.
Tamam gel.
Gel Seko kasayı aç kasayı.
Arkanızda yok mu?
Gel sikeyim kasasını çıkalım artık.
Niye? Çantam boş değil mi oğlum?
Hayır değil benim çantam bu.
Hadi geçiyorum ben gate'ten. Herkes geçer herhalde sorunsuz.
Geç geç.
Ben var mı alacağım bir şey senden?
Ya şunları hiç yaşamayacaktık. Çıkmıştık şu an.
Dur Seko neler yapıyor?
Son boşlukları doldurdu amına koyayım senin lootunda.
Ah siktir.
Balıktaysa.
Benim çanta boş kaldı.
Sen nasıl öldün oğlum?
Ya iki tane mumi bir vurdu.
Ama
Alandaydı. Seko oradaki kasaları açsın diye şey yapıyorum ben, yaratıkları temizleyeyim dedim. Yaratıklar beni temizledi ya.
İyice şerefsizleri dibinde.
iyi.
Yoksa gidecek lootun boşa.
Aynen. Seko da sağ olsun sadece parayı aldı.
O da filmiz.
Kaldırma fiyatı.
Evet bir de vardı bir tane de. Ha siktir ya. Kalbi alırken yere attığın şeyi almadık. Göğüslüğü.
Göğüslü.
Evet.
Çok panik panik aldım ya.
Ben de panik yaptım. Cele demesen sakin ol diye.
Niye panik yapıyorsunuz oğlum? Ben anlamadım. Her şey rahat.
Kafam güzel çünkü.
Kimse bir şey yapmıyor. <laughs> Alandayız.
Gerçi sen res yeri var diye sonradan söyledin.
Hayır Resler'in değil oğlum.
Onu bilmediğimden.
Seko'ya tarifini etsene sakince. Gelsin Resler'i. O da...
Ona söyledim zaten gidiyordu da sen gel gel dedin. Sana döndü bir anda.
Hayır hayır şaşırdı, arkaya dönüyor.
Dedim ki kalbimi al önce.